Merhabalar sevgili izleyici. Şimdi sizinle birlikte bir keçe cüzdan yapacağız. Ama önce sizinle kızımı tanıştırayım. Kızım Nehir. Merhaba desin size bir.
Merhaba.
Şimdi e, Nehir'le birlikte yapacağız bu cüzdanı. O benim yanımda bana birazcık çıraklık edecek, asistanlık yapacak. E, bütün malzemeleri zaten benim kadar iyi biliyor artık evde yaptığımda göre göre. O yüzden size malzemeleri Nehir saysın isterseniz. Neler kullanacağız kızım bu keçe cüzdan için?
İlk önce cüzdan kalıbı, e, nakış makası, karga burun, yakma çiçek, evet, e, uygun renkte iplik,
Makası, evet. Hı hı. Doğru. Süslemek için. Hı hı. Evet.
makas, e,
Evet. Mıknatıslı çıt çıtımız var. Ee, takmak için.
iğne,
Evet.
e, böyle işaretlemek için sabun ve e, kalıpla kesilmiş e, e, keçe.
Sabun. Ee, heh. Kalın keçemiz var. Bir de neyimiz var?
Hmm.
Silikon tabancamız. En son aşamada da onunla yapıştıracağız. Nehir birazcık heyecanlı. O zaman şimdi ben başlayayım. Nehir'in heyecanı birazcık geçsin. Ali Deniz'le birlikte bir faaliyet yapınca Nehir'le de yapmak farz oldu elbette. O yüzden Nehir bugün benim yanımda. Ben de o zaman kendimi daha rahat hissediyorum yanımda çocuklarım varken. Ee, daha güzel olacak eminim bu çekimde. Şimdi e, kalıplarımızı aldık. Sabunumuzu aldık. Kalın keçemizi aldık. Keçeye kalıplarımızı koyduk. Sabunla işaretledik ve keskin makasımızla kestik. Buraya kadarki kısmı çok kolay. Bunu siz kendiniz yapacaksınız zaten eminim. Bundan sonrasını ben size şimdi anlatayım. Ee, birleştirmek için cüzdanları açıp kapatmak için mıknatıslı çıt çıt kullanıyorum. Çünkü bu çıt çıt çok daha kullanışlı. Ee, takılması kolay hem de sağlam. Bunları şimdi nasıl uyguluyoruz keçeye? Önce onu gösterelim. Mıknatısımızı alıyoruz önce. Şu parçasını, daha kalın olan parçasını işaretliyoruz. Parçanın ucundaki e, sivri kısımlarla işaretliyoruz. Hiç bunu ölçmeden mesela şurası uygun, ortalayarak işaretledik. Hemen bu işaretlerden, bunun için nakış makası gerekiyor. Çünkü sivri uçlu bir makas gerekiyor. Hemen şöyle hafifçe deliyoruz. Çok kesmeden şöyle gevşetiyoruz. Bu kadar bize yetecek gördüğünüz gibi. Şimdi buralardan mıknatısımızı geçiriyoruz. Evet, şunu birazcık daha yapalım. Bu geçmedi. Çok fazla aşındırmadan keçeyi. Şimdi gördüğünüz gibi mıknatısımızı taktık. Arkasını döndürüyoruz. Bunların bir de böyle parçaları var. Bunlar sağlam olsun diye. Bunları geçiriyoruz. Ve bu sefer karga burununa Bu kısımlarını eğiyoruz böyle fazla parçalarını. Ve sonra elimizi yırtmasın diye cüzdana elimizi soktuğumuzda bu şekilde de böyle bastırıyoruz ki sivrilik kalmasın. Evet, oldu sanıyorum. Şimdi üst parçası da çok kolay. Yuvasına yerleştiriyoruz diğer mıknatısın parçasını. Ve bu sefer kapak kısmını kapatıyoruz. Ve bu sefer de bunu böyle bastırıyoruz ki buradan işaretimiz çıksın. Gördüğünüz gibi burada iki tane işaret var. Siz belki çok kameradan göremeyebilirsiniz ama böyle kolayca yapacaksınız uygularken. Yine bunları da nakış makasıyla deldik. Genişlettik hafif ve bastırdık. Gördüğünüz gibi bunu da üstüne böylece yerleştirdiğimizde ve karga burnuna kapattığımızda mıknatıs işimiz bitti. Bunu bana çok soruyorlar nasıl yaptığımı. O yüzden bu video eminim pek çok insanın da işine yarayacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi mıknatısımız kolayca takıp çıkıyor. Şimdi başlayalım dikmeye. Ee, gri kumaşa, gri keçeye, gri iplik hazırladım ben. Hemen bununla birleştirmeye başlıyoruz. Şuradan başlayalım. Şu kısımdan. Yine battaniye dikişi her zamanki gibi kullanıyoruz. Yine böyle iç kısımdan düğüm gözükmeyecek şekilde hazırlıyoruz. Batırıyoruz ve başlıyoruz dikmeye. Bu e, mıknatıslı çıt çıtları nereden bulabilirsiniz onu söyleyeyim size önce. E, aslında hobi mağazalarında m, tuhafi, büyük tuhafiyelerde satılıyor ama birazcık pahalı bir şey. E, onun yerine bence siz etrafınızdaki, semtinizdeki pasajlarda e, bulunan şeylere bakın. Sar, e, ne deniyor? Saraciye. Saraçlara bakın. Evet, deri e, yapan dükkanlara bakın. Çanta yapan, ayakkabı tamir eden, çanta tamir eden dükkanlardan bulabilirsiniz. Ben oralardan alıyorum. Ve böyle çok büyük miktarda alıyorum. Paketler halinde. Çok da ucuza geliyor o zaman tanesi. O yüzden size de tavsiye ederim. Öyle yerlerden almaya çalışın. Çok işinize yarayacak bu çıt çıtlar. Çantalarda, keçe çantalarda, gözlük kılıflarında, bu cüzdanlarda çok çok kullanıyoruz çünkü bunları. Gördüğünüz gibi battaniye dikişiyle geçiyoruz. Nehir'in okulu tatil, kar tatili vardı. Arkasından yılbaşı tatili. O yüzden evde birlikte güzel vakitler geçiriyoruz kızımla. Şimdi devam edelim. Bu da yılbaşı hediyesi, babasının aldığı kupayı boyama faaliyetini yaptı ama ellerini biraz fazla boyadı. <laughs> Bakalım ilerleyen zamanlarda neye ilgisi olacak, ne hoşuna gidecek, hobisi ne olacak hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi battaniye dikişiyle gidiyoruz. Bu cüzdanlar bu şekilde yapıyorum ben. Bu kalıpları internetten alabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ben çok düzgün çiz, çizme kabiliyetim olmadığı için yapamıyorum ama siz dediğim gibi kendiniz de bu kalıpları oluşturabilirsiniz. Kartona yapıştırıp her seferinde bunları kullanabilirsiniz. Bunları dikdörtgen de yapabilirsiniz. Öyle cüzdanlar da yapıyorum ben. Onlar da çok kullanışlı, çok şık. Cüzdanları da çeşitli şekillerde süsleni-, süslüyorum. E, kameracım gösterirse eğer bunları. Buradan da yakma çiçekli diğer cüzdanlarım var. Bir tane de burada gördüğünüz gibi e, motif şeklinde yaptığım süslemeli bir cüzdan var. Artık siz nasıl isterseniz. Zaten yakma çiçek yapımını göstermiştim. Hem çok zevkli hem de çok basit bir iş yakma çiçek yapımı. Onunla da yapabilirsiniz. Tabii böyle arada bir düğüm olabiliyor ipimiz. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Evet, kurtardık. Bu cüzdanları birilerine hediye edersiniz. Kendiniz kullanırsınız. Ya da benim gibi öğretmenler gününde falan çocuklarınızın öğretmenlerine hediye gönderebilirsiniz. Çok şık ve kullanışlı cüzdanlar. Keçe çok uzun, çok çok hani öyle uzun ömürlü değil ama çok da önemli değil. Zaten yapımı da çok basit. O zaman eskidikçe tekrar tekrar yapıyoruz cüzdanlarımızı. Şimdi cüzdanımızı şuraya kadar getirelim. Aslında bu cüzdanın ağız kısmı bu kalıpta gördüğünüz gibi düz. Ama ben e, bu sefer yaptıklarımı böyle yuvarlattım. Sanki biraz daha sevimli oldu. Öyle de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şimdi cüzdanımız bu kısmı bitmek üzere. Ağız kısmında battaniye dikişi yapıyoruz bu kısmında. Ee, ama ben yapmayacağım şimdi. Çok uzun sürmesin diye. Burada keseyim. Kırmızı kısmını yapalım. Bu da son dikişimiz olsun. Böylece şuradan bir sabitleyelim. Düğüm atalım. Gördüğünüz gibi. Oldu mu Nehir?
Oldu.
Düzgün oldu mu anneciğim?
Çok güzel oldu.
Evet, şimdi de ağız kısmını battaniye dikişi yapalım. Hızlıca yapalım. Kırmızı ipimizi alalım o zaman elimize. Burayı da gri yapabilirsiniz ama e, keçede aynı renkte ip kullanırsanız hatalar daha az belli olur. Daha şık olur. Şöyle başlayalım battaniye dikişine yine.
Keçenin bence en çok yakışanı battaniye dikişi. Burada bakayım öyle örnek var mı? Yok, hepsini kendi renginde yapmışız zannediyorum. Evet, genelde öyle yapıyorum zaten. Cüzdanların ağız kısmını bu çıt çıtları kapatmak için süslüyoruz ama bu kısımlarını da süsleyebilirsiniz. Buraya da mesela bir düğme e, dikip ya da yapıştırabilirsiniz. Ya da böyle uygun bir hmm, ne olabilir? Sedef koyabilirsiniz. Nazar boncuğu koyabilirsiniz. Yani ille ağız kısmını süslemek zorunda değilsiniz. Ağaç yapabilirsiniz. Keçeden minicik bir ağaç. Onu çok sevmiştim. Çok güzel bir modeldi. Siz de deneyebilirsiniz. Bir keçeden böyle yeşil ağaç kesersiniz. Şuraya gövdesini yaparsınız. Kapattığınızda buradan gövdesi gözüküyor. Buraya da bir ağaç. Üstüne elmalar da kondurabilirsiniz. Minicik kum boncuklarıyla yapabilirsiniz. Yani hayal gücünüze kalmış aslında ne yapacağınız. Tamamen sizin istediğiniz gibi gönlünüzce bir model ortaya çıkartabilirsiniz. Elbette her zaman özgün olmak en iyisi. Şimdi bu kısmını da bitirelim. Sonra biraz önce hazırladığım yakma çiçeğimizi yapıştıralım. Evet. Battaniye dikişinde de zamanla insan daha hızlı oluyor. Daha düzgün oluyor yaptıklarımız. Hep söylüyorum, o yüzden ilk başlarda sakın yamuk oluyor, bozuk oluyor, yapamıyorum diye vazgeçmiyoruz. Hatta ilk yaptıklarımızı saklıyoruz ki sonra sonra görelim nereden nereye gelmişiz. Bitti galiba. Sonuna geldik. Şimdi çiçeğimizi alacağız. Nehir'cim bana çiçeğimizi uzatır mısın kızım? Evet, bunu da buradan böyle yapalım. Ve bunu keselim. Şimdi cüzdanımız hazır. Buradan sonrası tamamen süsleme işi dediğim gibi. Ben bu cüzdana uygun renklerde bu çiçeği yaptım. Kırmızılı, grili, böyle fümeli bir çiçek yaptım. Ee, şimdi silikon tabancamızı alalım. Çiçeğimizin arkasını güzelce silikonlayalım.
Evet. Şunu açalım. Yapışmasın bir yerlere. Böyle yapıştıralım mı Nehir'ciğim?
Olur.
Böyle iyi mi kızım?
Hı hı.
Evet, cüzdanımız hazır. Bu kadar da basit bir cüzdan. Çok kolay yapımı. Çok zevkli bir iş. Benim çok sevdiğim bir iş cüzdan yapmak. Herhalde şimdiye kadar belki iki yüz, belki üç yüz tane falan cüzdan yapmışımdır. Hepsini çok büyük zevkle yaptım. Size de tavsiye ederim. Nehir göstersin size cüzdanı. Birlikte veda edelim. Esenle kalın, mutlu kalın.